Sevgili Serdar Er, e, evet hocam siz soracaktınız Serdar'a.
Bir şey soracaktım ben. Serdar, şimdi güneyden kuzeye bugün geçmek isteyenleri sen de paylaştın. İsrail ateş açtı. Biri şehit oldu, biri yaralandı.
Ben de onu soracağım.
Peki güneydekiler yarın da öbürsü günde hiç kuzeye geçemeyecekler mi? Evlerini kontrol edemeyecekler mi? Bu konuda bir ilerleme sağlanabilecek mi?
Hayır, bir de neden geçmek istiyorlar?
Evlerine geçiyorlar.
Evde kal, kuzeyde de
Ha,
Tabii.
ama hocam taş üstünde taş
hayır, orada
Ama en azından
kalmadı bir daha.
bence başka,
orada şeyleri de var. Yani enkazın altındaki yakınlarımızı çıkarmak istiyoruz diyorlar.
Bunu yani bence bunun ötesinde de başka bir şey de olabilir.
Onlar.
O da yani ülkelerini, topra topraklarını terk etmiyor, terk etmek istemediği
Tamam.
Hocam bu
Evet.
de olabilir.
görüntüler bu arada canlı görüntülermiş.
Bunlar
Batı Şeria değil mi? Ee, serbest bırakılan Filistinliler karşılanıyor binler tarafından efendim.
bekleniyor.
Batı Şeria'dan canlı görüntüler ekrana geliyor. Muhtemelen Ofer hapishanesinin çevresi. Serdar, senin elinde bir bilgi var mı? Binlerce kişi Batı Şeria'da e, serbest bırakılan Filistinlileri karşılamak için çok yoğun bir kalabalık var. E, kısıtlı bilgiler var ama e, zannediyorum o Ofer hapishanesi çevresi burası.
Kızılhaç'a teslim edildiler. Kızılhaç getirecek biliyorsunuz.
Evet.
Evet. Evet. O Ofer hapishanesinden çıkartılıp Batı Şeria'daki Beytuniya Belediyesi'ne götürüleceği bilgisi vardı.
Burası oranın önü de olabilir.
Az önce yayınımızda da söylemiştim onu.
Olabilir.
E, tabii oraya götürülecek ama bugün Cuma olması sebebiyle e, Ramallah, Batı Şeria bölgelerinde zaten İsrail'in saldırıları her hafta olduğu gibi bugün de protesto edildi. Yani orada da bir protesto vardı. Tabii insani ara girdi ama savaşın devam ettiğini de biliyoruz. O anlamda dört gün sonunda İsrail saldıracak, bu yönde mesajlar veriyor sürekli ve bu saldırıların son bulması için yine Filistin tarafı da tutuklu bulunan, alıkonulan Filistinlerin bir an önce serbest bırakılması için sürekli çağrılar yapıyor ve protesto gösterileri düzenliyor. Az önce hapishane çevresinde de bir kalabalık grup vardı.
Hmm.
Evet.
Hmm, bak çıkanlar,
Canlı olarak ekranlara
Heh, çıkanlar
çıkanlar.
taşımıştık o
evet.
Evet.
görüntüleri.
Ellerinde
Evet, canlı
Gazlı
bayraklar.
görüntüler.
müdahaleye e, uğradılar. Gazlı müdahalede bulundular.
E, şey de var galiba, bağlantıda da sorunlar oluyor.
Tabii.
Değil mi?
Tabii.
Donmalar oluyor ama canlı görüntüler efendim şu an Batı Şeria'dan yansıyan.
Kısıtlı oranın şartları çok.
Tabii bunlar bir toplumsal hareket de başlatmış görünüyor. Yani o cezaevinden çıkışlar aslında yıllardır zulüm altında inim inim inleyen insanların da bir özgürlük ümidi için bir fitili ateşlemiş gibi görünüyor. İçlerinde bir sosyal kolektif hareketi açığa çıkarmış gibi de görünüyor. Yoksa bu kadar yüz binler niye toplansın, değil mi yani?
Evet. Görüyor musunuz ellerinde bayraklar, yani hiç böyle teslim olmuş bir yılgınlık içerisinde
Evet.
Yani
olan insanlar değiller. Hepsi de genç.
bedenlerini hapsetmişler ama ruhlarını hapsedememişler.
Evet.
Evet.
Evet, kesinlikle. Şimdi acaba bırakılanlar arasında, şimdi otuz dokuz kişi bırakıldı ya, şimdi Baktığımız zaman iki bin on beşte tutuklananlar da bırakılıyor. yedi Ekim'den sonrası tutuklananlar var mı içlerinde, yoksa yedi Ekim öncesi mi? Böyle bir bilgi var mı bilmiyoruz. Burası neresi?
Evet.
Ha, burada e, şeydi galiba. E, Mısır. Mısır'dı diye biliyorum. Refah'ın orasıydı. Ambulanslar falan. E, bu da e, son bir saat önceye ait görüntüler. Sevgili Serdar, özür diliyorum, sürekli kesmek zorunda kalıyorum.
Bu İsrail, İsrail ambulansları değil mi?
Evet,
Evet,
Evet hocam, evet, evet.
İsrail'in
İsrail.
Burası Refah'ın orası, Mısır tarafı.
Evet, İsrail ambulans.
İşte bu şekilde birçok ambulans getirdi zaten İsrail. E, kendi e, rehineler.
Çünkü bunları hem bir kısmına oradan müdahale edilecek, bir kısımda hastaneye götürülüp kontrolden geçirilecek, öyle ailelere teslim edilecekler.
Evet, şu an bu görüntüler de aslında yeni sayılır.
Evet.
Onu da söylemiş olayım. E, çok kestim. Kusura bakmayın, çok sıcak gelişmeler oluyor. Yeni görüntüler geliyor, yeni bilgiler geliyor.
Tabii.
Sorularınız var. E, Abdullah Hocam'ın da var galiba.
Evet.
Abdülkadir Selvi. Siz bir daha e, isterseniz hatırlatın Serdar'a.
Ha, Serdar, bugün bugün güneyden kuzeye geçmek isteyenlere İsrail müdahale etti. Biri şehit oldu, bir yaralı var. Onu sen de yayında söyledim.
Ben soruyu anladım, cevap verebilirim. Evet.
Evet, evet.
Ee, evet.
Yani bu devam edecek mi yoksa tamamen engellemekte kararlılar mı?
Bu geçişlere izin verilmeyecek kesin, kesinlikle. Zaten Gazze'nin kuzeyi boşaltılmak isteniyordu. O anlamda çeşitli, az önce de söylediklerime atıfta bulunacağım. Sürekli Gazze, Selahattin yolu açık. Günlük biliyorsunuz dört saatlik bir e, taktiksel duraklama adını koymuşlardı ona da. E, Selahattin yolu üzerinde lokal olarak ateşkes durumu söz konusuydu. O geçişleri kolaylaştırmak adına, hatta sadece Selahattin yolu üzerinden değil, çeşitli alternatif güzergahlar da daha sonra üretildi ve o kuzeydeki sivillerin güneye geçişleri kolaylaştırılsın diye, ama bu İsrail'in taktiksel çabası olarak değerlendiriliyor. Yani kuzeyi tamamen boşaltacak, akabinde kuzeyi e, ele geçirecek, sonrasında hedef güney olacak ki yavaş yavaş buna doğru gidiyor aslında süreç. Daha sonra güneye broşürler atıldı, bu noktayı boşaltın diye, Han Yunus bölgesi özellikle. Ve dikkat çekmek istediğimiz bir nokta daha var yine konuyla bağlantılı. Sadece güney kısmından kuzeye geçişler değil, o salı verilen şimdi Batı Şeria bölgesindeki siviller de kesinlikle Gazze'ye giremeyecek. Bu da önemli bir bilgi.
Hmm.
Kesinlikle Gazze'de olamayacaklar. Güneyden de girişler kuzeye izin verilmeyecek.
Hmm. Evet Abdullah Hocam.
Sorum yok benim.
Sizin sorunuz yok.
Evet.
Peki şimdi Serdar, bugün e, Gazze'nin içinden sen haberler aldın mı? Bir, evet, şimdi güneydekiler kuzeye çıkmak istiyor. Taş üstünde taş kalmadı kuzeyde, bunu biliyoruz.
Ama yine insanların işte akrabaları var. Hala bölgede yaklaşık üç yüz dört yüz bin
Evet. Evet.
Evet.
kişinin hala kuzeyde de olduğu tahmin ediliyor. Böyle bir rakam da var telaffuz edilen. Şimdi insanlar yakınlarını görmek isteyenler vardır. İşte yaralılar vardı. Bu sebepten o insanlar, güneydekiler kuzeye, ya ateşkes var, ben gideyim bir kuzeye, zaten kaç otuz kırk kilometrelik.
Enkazın altında hala insanlar var.
Enkazın altında tabii.
Enkazın altından onları kurtarmak istiyorlar.
Hı hı.
Evet.
Enkaz dediğimiz şey onların evleri, oturdukları yerler.
Evet.
Yani o nedenle geçmek istiyorlar.
Evet. Evet. Şimdi dolayısıyla yani insanlar hem yakınlarından haber almak için hem yaralılar var işte. Şimdi dolayısıyla geçmek istemekte de haklılar. Bugün bildiriler attılar ya yukarıdan. O bildiriler e, ne zaman atıldı?
Evet.
Sabah erken saatte mi at- attılar?
Evet.
Ne yazdılar? E, o bildiride neler yazıyordu? Muhtemelen kati suretle bu ateşkes sürecinde e, izin verilmeyecek anladığımız kadarıyla yani.
Geçilmeye izin verilmeyecek. Öyle.
Evet. Evet, bildirilerin içeriği bu şekildeydi. Gün içinde gerçekleşti. Çünkü e, güneyden kuzeye hareketlilik oldu. Özellikle yerel saatte yedi itibarıyla bölgeden görüntüler gelmeye başladı ki biz yine C N N Türk ekranlarında canlı yayındaydık o sırada ve yedi on beşte Fulya bir saldırı bildirimi geldi. Sen de bilirsin, buraya geldin. E, telefonlarımıza İsrail'in o uygulamasıyla Hamas tarafından e, yapıldığı iddia edilen bir saldırı bildirimi geldi yedi on beşte. Tabii biz durumu anlamaya çalıştık öncelikle. Sonrasında Gazze kuzey bölgelerde dumanların yükseldiğini yine canlı olarak yayınladık. Fakat e, çok e, yakın bir e, dilimdeydi o aralık. Yani yerel saatte yedide son buldu bu saldırı ve son ana kadar devam ettiği için son ana kadar kullanıldı taraflar arasında bu durum ve önce öyle değerlendirdik.
Evet, Kızılhaç araçlarının içerisinde Nepalliler zannediyor.
Hı, evet.
Evet.
Bu arada yani bu şimdi insani ara diyor ya. E, ya,
Bunlar Nepalliler.
bu arada bu görüntüler canlı mı değil mi?
Yeni.
Canlı değil, değil mi? Canlı değil. Şimdi bu e, dört günlük ateşkes, e, bu insani ara kalıcı ateşkese döner mi? Yarın Gazze'de nasıl bir gün olacak? Yarın yine e, rehine takası olur mu? Ateşkesi ihlal eder mi? E, bugün e, Kudüs'te yine çok hareketliydi. Enteresan görüntüler yaşandı. E, yani enteresan dediğim şu Serdar. Ee, İsrail polisi kendi çizdi, kendi oynadı. Böyle bir durum oldu. Bomboş sokağa e, adamlar müdahale etti, saldırı yaptı.
Evet.
Bomboş sokağa. Yani garip garip hareketler yaptılar gerçekten. Hepsini konuşacağız Serdar.
Evet.
Biraz daha bizimle kalmanı istiyorum. Birkaç dakika araya gideceğiz. Aradan sonra yine beraber olacağız.